Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, Minecraft'ta seri dördü yapıyoruz. Bölüm dört. Ama olmadı. Evet, bölüm dört oynayacağız. Maden yapacağımızı söylemiştim. Hızlıca madene gideceğim. Gidiyoruz maden arkadaşlar. Şimdi şöyle kılıcı elime al. Tamam. Buradan madene madene gidiyor gireceğim. Hızdan atlayalım şuradan. Şuradan atladık. Evet. Ah yok, Hamdiki demir bloğu zannetmiştim. Evet, bakalım oynayalım. Neler çıkacak karşımıza. Oynayalım hızdan. Allah. Şu zombi sürüsüne bakın ya. Abi zombi sürüleri ne kadar çok var ya. Evet, hızdan başlayalım. Ama, ama olmadı, olmadı şimdi böyle. Olmadı. Hızdan demirleri topla. Arkadaşlar ben bir maden yapıp geliyorum hızlıdan. Evet arkadaşlar, madenimizi yaptık. Bayağı bir maden yaptık bu arada. Bu kapı da niye açık? Bayağı bir maden yaptık. on bir elmas, yirmi iki nedir şeye, elli beş demir ve bir tane altın bulduk. on dört tane de lapis. Bence çok da iyi değil yani. Hızlan pişirelim şunları. on bir tane elmas hep su altını keşfettim. Su altından buldum. Hepsini su altından buldum. Bayağı bir oldu. Ee, bulduklarımızı atalım.
Evet. Şimdi tarla yapacağım. Ya gök fırtınalı değil mi işte? <coughs> Tarla yapmam lazım şu an. Abi hadi ya uyu. Şimdi tarlayı şu karşı adaya yapacağım ben. Buradan temizleyelim karşı adayı. Hadi be. Şimdi ilk en başından bir kürek. Abi şimdi bir tane küreği yaptık. Şimdi bir tane balta la- lazım. Baltamızı da yaptık. Aslında demirden yapasım yok. Çünkü şey yani başka ürünlerden de yapılabiliyor. Şimdi başka ne yapalım? Kova lazım. Bir tane kova yaptık. Tamam, başka bir şey lazım değil şu an demirle. Şunları koy. Abi yanlış koyma ya.
Şimdi bize kaktüs lazım. Bayağı bir kaktüs lazım çünkü nedir şeylerin, şu taşları bulduk. Şu an biz olabildiğince kaktüs toplamaya ihtiyacım var şu an. Şimdi taş yapacağız. Uyuyalım. Bir tane çapa, bir tane çapa işte yani. Şimdi biz tarlayı yapalım. Al işte. Hemen hemen içine batırmışlar. Bize ne lazım? Çapa lazım. Şimdi çapa bulacağız. Yapacağız yani. Ardından bir şeyler yapacağız işte ya. Yap bir tane çapa. Bir, iki. Buraları fulle ya. Bozmayın ya. Gelip bozmasınlar da. bir, iki, üç, dört. Şimdi bak mesela şu an buraya koymarsam bozulacaktır. Şuraya su koyduk. Kattık. Şuraya da ben bir tane daha su katayım.
Ben şuraya da bir tane su katayım. Buraya da. Tamam, şimdi görür artık bu kadar. Hadi ya öf. Bu arada arkadaş Kare Dünya serisi gelsin mi, onu yorumlara yazınız. Evet, bayağı bekliyor şu an, biz tohum lazım. Hayvan gibi tohum lazım şu an bize. Var mıdır burada? üç tanecik. Neyse aldık. üç tane üç tanedir. Burada var mı? Yok. Şu an üç tane de hiç çekesim gelmiyor. Üşeniyorum. Neyse biz şey yapalım neyse. Neydi ismi? Kaktüs bulmaya gidelim. Buradan kaktüsü arayışına çıkalım. Şuradan. Evet arkadaşlar, ben kaktüsü bulayım. Gelin hızlıdan bulayım. Kaktüs bulayım yani. Evet buldum arkadaşlar. Bunlar yeterli mi? Yetmez tabii ki. Şöyle geldiydim çünkü. Hızlıdan şunlardan da alayım. Hadi ya öf. Kaktüsler de hiç büyümemiş.
<coughs> Neyse on dokuz tane yeterli herhalde. Çok fazla yapacağımız için biraz daha alıyorum. Yani yetmezse diye. Abi dur. Lan yapma şunu. Hemen açlık tuttu ya. Tamam, eve gidelim. Yeter otuz tane, ne yapacağız başkasını? Hızlıdan eve gidelim. Evet, evimize geldik. Şimdi hızla yapalım. Neydi şimdi, nasıl yapıyorduk? Hadi ya, nasıl yapılacağını söyle hadi. Ana bilgisayar. Neyse şu an eşya yapmayalım. Hiç yapasım yok. Şu an sadece Creeper şey ha. Creeper Creeper. Lan ne oluyor ha? Şu kaktüstü. Şimdi demir. Başka ne eksiğimiz var? Şu an iki tane yaptık. Şimdi başka ne eksiğimiz var? Şundan yok. Var diye ondan. Aynen yirmi iki tane var. Yani ben topladıydım. İyi biliyorum. Yap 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 yap. Şimdi başka yap. Başka da yok. Yapamayız. Evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hatta bununla ben ne yapayım? Ben bunda kazma yapayım. Elmas kadar hızlı kazar mı ki? Aynen, bir kazmayı deneyelim bununla. Kazma bir de balta. on vuruyor. Bak bak bak. Kazma altı vuruyor. Balta on vuruyor. İyi. Şunu şak diye vururuz. Bakalım nasıl hızlı kazıyor. Test dedik yani. Test önemli.
İyi kazıyormuş. Elmas kadar hızlı. Hızlı kazıyor yani. Ve kazma nasıl kazıyor onu da test edelim. Şimdi bu böyle kazıyor. Bu. Yani bu da çok hızlı kazmıyormuş açıkçası. Aa! Kırılmıyor bunlar. Bunlar kırılmıyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bunlar kırılmıyor. Bunlar, bunlar demirliden daha güçlü. Yani benim gözümde öyleler. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Kendinize hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.